Evet arkadaşlar, bugün sizlerle on yıl önce aldığım bilgisayarımın içini açacağım. Yani şöyle söyleyeyim, on yılda sadece iki kere format attırdım. En son beş sene önce bilgisayara format attırmıştım ama onda temizlik yapılmamıştı. Ee, ve ben de merak ettim. Bugün dedim ki ne, hazır sokağa çıkma yasağı varken şu bilgisayarın içini açıp bakalım nasılmış, ne, neymiş, neyi değilmiş, bir bakalım, bir görelim. Ee, şimdi bilgisayarımızın içini açtık. Toz var mı, nasıl vesaire hepsini göreceğiz. Bilgisayarın özelliklerini söylemek çok isterdim ama inanın ki e, o kadar zaman geçti ki hatırlamıyorum bile. Şu an tabii yeni bilgisayarım olduğu için onunla vakit geçiriyorum. Bu bilgisayarımda e, zamanına göre oyun performansı olarak gerçekten çok iyiydi. Yani zamanın oyunlarını full artı full ayarda oynuyordum. Yaklaşık işte ben sekizinci sınıfa giderken bu bilgisayarı almıştım. Yani sene iki bin on bir. Şu an iki bin yirmi bir yılındayız. on yıllık bir bilgisayar. Ve ben şöyle söyleyeyim, iki bin on yediye kadar, iki bin on sekize kadar aktif olarak ben bu bilgisayarı kullandım. İşte Euro Truck Simulator vesaire o tarz oyunları. İşte bu en son geçtiğimiz yaz The Walking Dead oyununu oynadım. Birinci, ikinci sezonunu oynadım oyunda. Hani bu gibi oyunları fazlasıyla zaten e, yüksek ayarlarda oynuyordum. Ama tabii iki bin on üç sonrası oyunlarda tabii ki de oynarken sıkıntı yaşadım. Özellikle G T A dörtte olsun mesela, G T A dört de iyi oynuyordum. Ama tabii o zaman zamanının grafiklerini e, zor kaldırdığı için, yani zamanın ilerisinde bir oyundu grafik anlamında G T A dört. Yine orta ayarda ve düşük ayarda oynayabiliyordum. Evet, şimdi bilgisayarımızın içine bakalım. Öncelikle e, görmüş olduğunuz gibi şu iç taraflar vesaire. Yani ben e, hiç şu an bir makine falan da sürmedim. İşte görüyorsunuz kablolar toz şöyle. Yani artık bakın ne hale gelmiş yani kablolar. Yani sanki böyle Titanic'e dalmış, böyle denize dalmışsın Titanic enkazına. Sanki o durum var yani. Durum bu. Aha, olay bu yani. Bakın. Bak. Görüyor musun? Bak araları artık yosun tutmuş. Buradan böyle artık bakteriler falan üremeye başlamış yani. Bakın. Ondan sonracığıma şu kartın altına bakın hele. Yani bu nedir ya? Bu, bu nedir ya? Şu kablolara bakın. Bak. Bak. Şuraya bakın. Bak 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 bak. Artık buralar fosilleşmeye başlamış. Yani <sighs> aman Allah'ım. Burada bir tarih yatıyor ya. Burada bir tarih. Burada bir tarih yatıyor. Şuraya bak. Bak nasıl kirli. Yani hiç temizliği yapmadım. Açıkçası benim normalde bilgisayarlarla pek fazla aram yoktu. Ama sonra bu pandemi vesaire girdi. Dedim bari merak sarayım. Bir baktım şöyle. Şöyle olay bu. Bilgisayarımızın şu ön kısmına bir bakalım.
Bakın. Sony bu burası bile kirlenmiş. Bu, ben bunu kutudan çıkarttım bu arada. Kutudaydı bu. Kutudan çıkarttım ben bunu. Şöyle şuralara bakın. Yani hala bakın V G A girişleri var yani. Şurada. Ay, şurada hala işte kaç yıllık bilgisayar yani buradan belli. Vesaire. Böyle bir bilgisayar. Böyle bir şey. Kısa bir video. Size sadece bu durumu anı ölümsüzleştirmek adına size paylaşmak istedim. İşte olay budur. Yani keşke şöyle içini açıp da bakabilseydik. Yani çalıştırabilseydik ama inanın şu an e, ev Allah'a emanet olduğu için yani es, yeni kasayı tak, eski kasayı tak falan filan hiç şey yapamadım. O yüzden böyle direkt göstereyim dedim. Ben bu bilgisayarı satmayı düşünüyorum. İçini güzelce temizledikten sonra işte format atıp falan satmayı düşünüyorum. Bakalım belki onunla ilgili de bir video çekebiliriz. Neyse arkadaşlar. Hadi ben görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Ee, evde kalın. Korona aldı başını gidiyor. Niye ben bu konuyu anlattım bilmiyorum ama e, aldı başını gidiyor. Dikkat edin. Evde kalın. Ondan sonra bak ben evdeyim. Burası benim evim. Burası bak. Evdeyim yani. Ben başka nerede olacağım? Tamam mı? Hadi gençler. Hadi ben görüşürüz.